Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir video serisine daha başlıyoruz. Instagram'da bir video paylaşmıştım. Bu şekilde bir motorum vardı ve aktif olarak çalışıyordu. Oldukça ilgi gösterdiniz dostlar. Yapım aşamalarını ve yapım videolarını da istediniz ama motor aslında ben video çekmek amacıyla üretmediğim için aslında video başındaki şu intromuz var ya, işte o introyu değiştirip motorun videosunu koyacaktım. Aslında amacım buydu. Bu kadar ilgi gösterdiğiniz için en azından yapım aşamalarını anlatayım ve bundan sonraki kısmının videosunu çekeyim istedim. Bundan sonra zaten boya aşaması falan var. Tekrar sökeceğiz, boyayacağız, tekrar birleştireceğiz. Ama kısaca iç yapısını nasıl yaptığımı size detaylıca anlatmak istedim. İlk başta dostlar genel olarak motorumuza baktığımızda ön tarafını Dakota denen bir malzeme ile arka tarafını da yine poliüretan reçineden yaptım. Ön tarafını Dakota, arka tarafının bu şekilde olmasının sebebi var. Onu da açıklayacağım birazdan. Geri kalanları da işte bakır tellerden aracın enjektörlerini, kablolarını, borularını, her türlü malzemesini bakır tellerden yaptım. Egzoz kısmını da alüminyum bir borudan yaptım. Kısaca dostlar motorumuzu bu hale getirdik. Çalışırken hareket edebilmesi için vites topuzunun içerisine bir yay koydum. Vites topuzunu LED'den yapmıştım. Daha sonra bakır bir telin içerisine şu şekilde delerek yağ çubuğu yaptım. Böyle çıkarılıp takılabiliyor. Yine yağ filtresini eski bir elektronik devreden söktüğüm kondansatörle yaptım. Kayış olarak eski bir yazıcının içerisinden çıkarttığım kayışı kullandım. Kısaca çalıştıralım dostlar. Motorumuza enerji verdiğimizde gördüğünüz gibi motorun kayışta dönerek öndeki fanı döndürüyor. Ve aynı zamanda bu motor çalışırkenki titreşim efektini verebilmek için de yine içerisinde birkaç şey yaptım. En başta nasıl göründüğüyle başlayalım ve kademe kademe neler kullandım, ne yaptım, içerisinde neler var hepsini göstereceğim. İlk başta dostlar size söylediğim Dakota böyle bir malzeme. Gördüğünüz gibi köpük gibi ya da plastik gibi bir malzeme. İstediğiniz kalınlıklarda üretiliyor. Bu 3 mm kalınlığında. Ben bundan bu şekilde parçalar kesip motorun bu gördüğünüz ana gövdesini, yani şuradan baktığınızdaki şu ana gövdesini yapmak için kullandım. Neden yuvarlak yaptım? Onun da bir sebebi var. Aslında motorun bu ön kısmı, Dakota'dan yaptığım kısım, benim yaptığım bu uzaktan kumandalı BMC araçlarının ön tarafındaki motor. Ama o araçlar uzaktan kumandalı olduğu için zaten içerisinde bir elektrik motoru var. O elektrik motoruyla beraber kaput altına sığabilmesi için bu şekilde yuvarlak yaptım. Onun içerisindeki motor da tıpkı bunun gibi bir elektrik motoru. Boyut olarak Bu şekilde motorun içerisine girebileceği şekilde yaptım. Böylece bu aracın üzerinde bu şekilde duruyor. Şuradan bağlantısı alıyor vites kutusuna. Bunu da arka kısmından takarak hem elektrik motoru görüntüsünü ortadan kaldırmış oldum, hem de bu malzeme üzerine motoru inşa ederek gerçekçi bir motor görüntüsü elde ettim. Aslında motorun ilk başta yapımındaki amacım buydu. Daha sonra aynı aracın uzaktan kumandalı değil de maketini üretmeye başladığımda arkasına bir şanzıman ekleme ihtiyacı duydum. Tabii içerisi boş olduğu için kötü gözüküyordu. Arkaya bir ek bir parçayla bir şanzıman daha ekledim. Böylece motorumuz şu anki haline geldi. O yüzden ön tarafı bu şekil, arka tarafı farklı bir malzemeden yapılmış. Evet, bu kadar parçayı bu gövde üzerinde birleştirdikten sonra motorun ham hali ortaya çıkıyor. Daha sonra motorun içerisindeki bu kayışı çeviren alt tarafta bir motor var. Kayışı ve bu üç tane makarayı çevirebilmesi için oldukça güçlü bir motora ihtiyacım vardı. Ya da ucunda bir dişli kutusu olan motora ihtiyacım vardı. Ben de bu şekilde mini bir servo buldum. Bu servo motorlar 90 ya da 180 derecelik açılarla dönebiliyor. Bakın buraya kadar gelip burada kalıyor. Bir de buraya kadar gelip burada kalıyor. Yani 90-180 o aralarda dönüş açılarına sahipler. Farklı dönüş açısı olanlar da var. Yalnız benim istediğim içerisindeki dişli kutusunu ve motorunu kullanmak. Yani elektronik devrelerini ve şu durdurma aparatını sökmem gerekti. Servo içerisinden birkaç parçayı çıkartarak, birkaç parçaya birkaç işlem yaparak servonun 360 derece dönebilmesini sağladım. Böylece buradaki makaraları ve kayışı çevirebilecek güce sahip bir motor elde etmiş oldum. İçerisinde bir tane de dediğim gibi servo motoru var. Öndeki bu motor pervanesini de yine aynı şekilde servo motorun uçlarına takılan bu şekilde bir servo kolundan yararlandım. Altı kollu olması pervane kanatçıklarını rahat bir şekilde bunun üzerine yerleştirme imkanı sağladı bana. Daha sonra da tamam kayış dönüyordu, pervane de dönüyordu, güzel ama motor sabit duruyordu. Biraz daha gerçekçi görünebilmesi için de motorun içerisine bu şekilde bir titreşim motoru koydum. Titreşim motorları şu şekilde çalışıyor dostlar. Aslında bu bir DC motor. Uç kısmında bu şekilde bir ağırlık var. Ama ağırlık gördüğünüz gibi yarım. Dönerken de aynı şekilde motorun yalpalayarak dönmesini sağlıyor. Bu da motoru nereye sabitlerseniz sabitleyin o cismi titreştirmesi anlamına geliyor. O yüzden buna titreşim motoru deniyor. Hatta cep telefonları içerisinde de aynı sistem kullanılıyor. Bu motorun daha küçük boyutlusu kullanılıyor. Şöyle ufak bir pili değdirelim. Nasıl olduğunu görün. Bakın. Bu şekilde çılgınlar gibi dönmeye başlıyor ve nereye bağlıysa o kısmı titretiyor. Motorun bu titreşim efektini sağlayabilmek için de içerisine bunlardan bir tane yerleştirdim. Böylece dostlar bütün bu parçaları bu gövde üzerine birleştirdiğimizde bu motoru elde etmiş oluyoruz. Kalan kısmı ise tamamen hayal gücünüze bağlı. Tamamen bakır çubukları, işte telleri, Plastik parçaları, işte kayışları istediğiniz gibi kullanarak bu şekilde bir motor elde edebilirsiniz siz de. Nasıl yapıldığını ve detaylarını sizlere gösterdiğime göre artık motorumuzu boyaya alabiliriz. Önce bir astarlayacağız. Daha sonra sıkıntılı yerleri varsa birazcık macunlarız. Daha sonra da motorumuzu güzel bir renklendireceğiz. BMC yeşiline boyayacağım motorumuzu. Daha sonrasında da sergileme için hazır durumda olacak. Bunu şu anlık herhangi bir araca koymayacağım. Tamamen bu video serimizde sergilemek amacıyla kullanacağım. Böylece dostlar aslında çekmeyeceğim bir videodan bir video serisi oluşturmuş olduk. Bu video serimizde elimizden geldiği kadar yaptığımız motorları gerçek motorlara benzetmeye çalışacağız. İlk motor için bence detayları idare eder ama her yaptığımız projede biraz daha ilerleterek daha gerçekçi motorlar, sadece dış görünüşü değil aynı zamanda içi de çalışabilen ve tüm bu üzerindeki detayları gerçek detaylara yakın olarak yapabileceğimiz bir video serisine dönüştürmek aklıma geldi. O yüzden hem bu motoru merak ettiğinizden hem de gelecek videolarda daha güzel projeler ortaya çıkarabilmek için böyle bir video serisi yapmaya karar verdim. Video serimizin adı da Gerçekçi Motorlar olsun. Dediğim gibi elimizden geldiği kadar da gerçeklerine benzetmeye çalışacağız. Bu da video serimizin ilk motoru. Bundan birkaç sene sonra, belki daha uzun bir süre sonra yaptığımız motorları bu yaptığımız ilk motorla karşılaştırırız. Arada ne kadar mesafe kat ettiğimizi, neler öğrendiğimizi, neler yaptığımızı birlikte görmüş oluruz. Hem de sizler için bir fikir olmuş olur. Farklı ölçeklere bu konsepti uygulayabilirsiniz. Örneğin 1.18 bir aracınız vardır. Bunun daha küçüğünü yapabilirsiniz. İşte 1.10 bir aracınız vardır. Daha büyüğünü yapabilirsiniz ki bu 1.14 ölçekli bir motor. Evet dostlar, şimdi lafı daha fazla uzatmadan motorumuzu sökelim ve boya aşamasına geçelim. Kayışları ve pervanesini sökeceğiz. Bunları ayrı boyayacağız. Geri kalanını da komple astarlayıp kusurlarına bakalım. Daha sonra da motorumuzu boyaya alalım.
Astarlama işlemini de bitirdik dostlar. Güzelce artık motorumuz sadece tek bir renge büründü. Şu anda boya için hazır durumdayız. Astar boya hem üzerine atacağımız boyanın tutunabilmesi için hem de arada renk farklarının olmaması için çok önemli bir şey. Astar işlemini bitirdiğimize göre artık boya işlemine geçebiliriz. Boya olarak da dediğim gibi BMC yeşili kullanacağız. Bir insan motoru neden yeşile boyar? Hiçbir fikrim yok. Ama adamlar zamanında yeşil yapmışlar motoru. Tuhaf bir rengi var. Biz de orijinaline sadık kalmak için aynı renkte boyayacağız. Ben daha öncesinde sprey tüpe bastırmıştım. Burada daha çok zaten belli oluyor. Kullanmıştım daha önce. Aynı şekilde bu renge boyayacağız dostlar. Şimdi boya işlemine geçelim ve motorumuzu artık renklendirelim. Evet dostlar, boya işlemini bitirdik. Güzelce verniğimizi de attık. Motorumuz ışıl ışıl parlıyor. Geri kalan tüm parçaları motor üzerinde birleştirelim ve projemizi tamamlayalım.
Evet dostlar, parçalarını birleştirme işlemini bitirdik. Güzelce kayışlarını, işte yağ çubuğunu hepsini yerlerine taktık. Şimdi dostlar şu kötü kablo görüntüsünü ortadan kaldırmak için şu şekilde bir şey yapacağım. Bu ısıyla daralan bir koruma kılıfı. Makaron deniyor ismine. Kablomuzun ucundan geçireceğiz. Biraz ısıttığımızda sıkışarak kabloya yapışacak ve burayı sabitleyecek. Böylece kötü görüntü ortadan kalkmış olacak. Böylece kablo kalabalığı da ortadan kalkmış oldu. Bu kadar uğraştıktan sonra motorumuza bir enerji verelim ve neler yaptığını birlikte görelim. Bu elimdeki batarya 1 amperlik ve 7.4 voltluk 2 hücreli bir batarya. <laughs> Evet dostlar, motorumuz çekirge gibi zıplamaya başladı. Gayet güzel, stabil bir şekilde çalışıyor. Kayışları gördüğünüz gibi dönüyor, pervanesi hareket ediyor ve içerisindeki titreşim motoru da motoru gerçekten çalışıyormuş izlenimi vermek için motoru sallamaya başlıyor. Böylece elimizden geldiği kadar gerçekçi bir motor elde etmeye çalıştık. Evet dostlar, etiketlerimizi de güzelce yapıştırdık. Üzerlerinde belli belirsiz yazılar yerleştirdim. Şu üst tarafta da BMC yazısı var. Diğer etiketler de bence güzel oturdu yerlerine. Motorumuz şu anda hazır dostlar. Görsel olarak evinizin bir köşesinde güzel bir şekilde durabilir. Ya da burada hala yapım aşamasında olan bir BMC kamyonum var. Belki işte dediğim gibi bunun içerisine yerleştirebilirim ya da dediğim gibi görsel olarak durabilir. Bu zaten bunun için yapılmış. Rahat bir şekilde yerine uyabiliyor. Evet, böyle. Üzerinde zaten kaputu geliyor. Sizler de evde kullanmadığınız malzemeleri bu şekilde değerlendirerek güzel projeler yapabilirsiniz. Görüldüğü üzere çoğu parça zaten Kullanılmayan malzemeler ama birleştiği zaman böyle güzel projeler ortaya çıkabiliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı olmuştur. Umarım sizin de bu şekilde projeler yapmanıza sebep olmuşumdur. Benim için mutluluktur bu. Yine gelecek projeler ve yapım aşamaları ile ilgili kısa bilgileri paylaştım. Instagram ve Facebook sayfası aşağıdaki açıklama bölümünde mevcut. Oralara da girip takip ederseniz sevinirim dostlar. Videomu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ve bana destek olmak için abone olmayı, yeni bildirimlerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.